Ya müthiş enerjisi olan bir hocamız oldu İrfan Buz. Enerjisi çok bize pozitif geldi. Giden hocamızın bize söylemeden istifa etmesinden sonra gerçekten biz de çok kısa bir süre şok yaşadık ama tabii takım gidiyor, pazar günü maç var. Hemen buraya bir hoca getirmemiz lazım. Girişimlerimiz oldu. Gerçekten hani inceleyip sık dokuduk. Ben hocamızın bize iyi geleceğini düşünüyorum. Zaten kendisiyle bizim konuşmamızda bize iyi geldi. İnşallah bize iyi gelen oyuncularımıza da iyi gelir ve sonuçta başarılı bir şekilde ligi bitiririz. Temel olarak burada bizim 4 tane maçımız var. Bu 4 tane maçın içinden en az 3'ünü kazanmamız lazım ki bu ligde şansımız olsun. Tabii 4 maçın 4'ünü de kazanırsak hiç kimseye bakmadan ligde kalıyoruz. Tabii böyle bir şey de var bu sefer. Ama hani 9 puan alırsak bu sefer de diğer maçların sonuçlarına bakacağız. 7 puan alırsak yine diğer maçların sonuçlarıyla ilgili bakacağız. Bizim için gerçekten artık final maçı çıkacağız. Elimizden geleni yapacağız. Onlar da yapacak. Kazanan taraf biz olmak istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Çünkü artık bu haftalarda rakibin kim olduğu hiç önemli değil. Biz de bir mücadele içindeyiz. Daha önceden de söylediğim gibi eğer biz bu ligde bu işi başarırsak sezon sonu ödememiz gereken faturanın ödeme kolaylığını da sağlamış olacağız. Yani çok ciddi bir fatura bekliyoruz. Yani Giresun için büyük bir fatura. Öncelikle burada tutunmamız lazım. Bunun için de herkesten her türlü yardımı bekliyoruz. Belki transfer tahtamızın yazın açılabilmesi için girişimler yapıyoruz şu anda. Tabii ki etik yasak var. Etik yasağın önüne geçmek zor. Ama bunları ödeyebilirsek diyeceğiz ki, bakın Sayın FIFA, biz size geldik. Böyle bir yönetimiz. Geldik geleli şu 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 ödemeleri yaptık. Niyetimiz budur. Fesheden oyuncularla görüşmelerimiz budur. Hepsiyle ilgili biz size bir program yapalım. Siz de lütfen bizim etik yasağımızı ya iptal edin ya da ileri atın. Çünkü tarihte yapılmışları var arkadaşlar.
Bazı İngiliz kulüpleri aynı problemleri yaşamış ve ileri atılmış. Bunları tek tek ilmek ilmek işliyoruz. Bütün bu davaların sonuçlarını hepsini ve dava süreçlerini hukuk kurulu olarak okuyoruz. Sayfalarca metinler okuyoruz. Bunu nasıl çözebiliriz diye uğraşıyoruz. Biz Anadolu kulübüyüz. Ekonomisi zayıf bir kulübüz. Bizim bu maçlarda elde ettiğimiz gelirler bizim toplam bütçemizin içinde ciddi rakamlar oluşturmak zorunda. Biz bunlarla yaşıyoruz. Yani oradaki büyük takımların taraftarlarına da buradan sesleniyorum. Biz futbolun içinde olan herkesi çok seviyoruz. Ama burada bizim yani bu bilet gelirimiz de olmazsa cidden zaten hiç sürekli kalıcı gelirlerimiz yok, bir şey yok. Başka baş edemiyoruz. Ha, gelelim bizim taraftarımıza. Zaten Sivas maçına ve Başakşehir maçına gelen taraftarlarımıza da %50 indirim yaptık. Örneğin 500 lira olan kale arkası bugün 250 lira. Bunları da almalarını istedik. Yani bunlar kulübe destektir.